Terra Game'den hepinize merhaba arkadaşlar. Ben İlker. Bugün Minecraft'ta arkadaşlar. Minecraft oynamıyoruz ama Minecraft'la ilgili olan bir tane video çekmek istedim arkadaşlar. Yani Minecraft'ta premium veriyorum arkadaşlar. 5 tane. Bu 50 aboneye özel ve 60 abone, 62 abone var arkadaşlar şu an. Abone ve videolarıma like atan herkese gerçekten buradan çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hemen premiumlarımızı gösterelim arkadaşlar. 5 tane premium vereceğim size. İstediğiniz serverda oynayın arkadaşlar. Birincisi Terra Game abone ol ve like at arkadaşlar. Like atarsanız devam gelirse bayağı bir premium vereceğim. 10-15 tane daha vereceğim arkadaşlar sizin için. Premium e-posta maxim13r@gmail.com Voldemort 13r. Evet arkadaşlar, bir 10 saniye bekleyeyim. Bunu yazın arkadaşlar. Girer zaten. Yani girecek, denenmiş arkadaşlar buna. Kesinlikle girmiyor falan demeyin. Çünkü zaten ben girdim, yani girdim baktım doğru mu diye. Bayağı bir bunlardan denediğim için arkadaşlar, bayağı bir denedim gerçekten. Olanları verdim size. Bayağı bir denedim arkadaşlar. Biraz Minecraft'ta sorun oldu. Minecraft'ta sorun oldu. Bu arada arkadaşlar serverlarım var. Onları da çok güzel duyuru videoları falan gelecek arkadaşlar. Onlarla ilgili bot atıyorum işte falan. Bot kendi serverıma atmıyorum tabii ki. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi birincisi bu arkadaşlar. Hemen kapatalım. İkincisine geçelim. Şöyle tam ekran yapayım abi şundan. İkincisi arkadaşlar gördüğünüz gibi Terra Game'e abone ve ol ve like at premium. E-posta meaganraynor@gmail.com, beautiful işte 9, beautiful 9. Bunu da arkadaşlar yazın, girin isterseniz oynayın. CubeCraft'ta, Hypixel'de, It is Skyblock oynayın isterseniz. Benim için fark etmez arkadaşlar. Deneyin yani. Zaten olacak arkadaşlar. Daha çok gelmesini istiyorsanız tabii ki abone olun ve like atın arkadaşlar. İkincisi de böyle. Hemen üçüncüsünü abi. Terra Game abone ol ve like at. Premium e-posta işte bu arkadaşlar. Quasar.ruffle@gmail.com Squirrel 1 işte. Bunu da yazın arkadaşlar. Çok güzel gerçekten premiumlar arkadaşlar. Şöyle bir bakayım. Şöyle yapayım. Bu arada arkadaşlar bana Steam ve CSGO'yu veren arkadaşıma buradan çok teşekkür ederim. Berkay Kaya. Ona buradan çok teşekkür ediyorum. CSGO videoları da onunla gelecek arkadaşlar. Kasa falan açacağız hep. 10-15 tane kasa açacağız. Parayla alacağız tabii ki. Kasa açacağız. Oradan buradan ona çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Tamam, bunu abi diğer premiumumuza geçelim. Şu. İki tane kaldı arkadaşlar. Terra Game abone ol ve like at. Premium soccerlover7@gmail.com Timed 77 arkadaşlar. Güle güle kullanın. Bu da böyle. Şöyle durdurun arkadaşlar. Videoyu durdurun. Öyle yazın. Bu da böyle. Ve son olarak arkadaşlar Terra Game abone ol ve like at. Premium megan.yt@btinternet.com. Abi bu olmayabilir bak.
Denedim de belki sizde girmez bu, ben bilmiyorum ama. Neyse, bunu da girin arkadaşlar. Winter 1 şifresi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 5 tane premium verdim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like ve yorum atmayı unutmayın. Like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Texture Pack ile ilgili arkadaşlar en güzel texture pack'lerle bir video gelebilir buradan, onu da söyleyeyim. Like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.